Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyorum. Evet. Şöyle bir ara modelimiz var. Arada iki, dört, altı, sekiz tane zürafa bırakmışım. Şöyle iki, dört, altı tane de pırpırımız var. Şimdi pırpırımı yapmak için ben geri dönmüşüm. Buraya altı tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Pırpırlarımızı büyük tutmuyorum arkadaşlar. iki, dört, beş, altıncıyı da yaptım. Bunu zürafa çekmeden yemeni yapıyorum arkadaşlar. Direkt alt modelini yaparak yapacağım inşallah. Bu yemeni böyle bitireceğim. Çok yakın olmuş galiba. Evet. iki, dört, altı tane oldu. yedi, sekiz, dokuzuncuyu da aram için yapıyorum ve geri dönüyorum.
Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum ve yuvama inerek sinek kanadımı yapıyorum. Tekrar yanına bir tane daha yapacağım. Küçük pırpırımı yaptım. Tekrar yuvama iniyorum. Evet. İki tane boş zürafam var arada. Üçüncüye geri dönüyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum ve daha önceki yaptığım sinek kanadıma geçerek arada biraz mesafe bırakıyorum. Buraya yine iki tane sinek kanatlarımı yapacağım arkadaşlar. Pırpırlarımızı küçük tutalım ki sinek kanatlarımız güzel ve düzgün dursun. Evet. İki tane sinek kanadımı yaptım ve aşağıdaki yuvama geri iniyorum. Yine ipimi ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğüm atıyorum ve yine yuvama iniyorum. Yine sinek kanadımı yapmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar devam ediyoruz. Arada sekiz tane boş zürafamız var ve ben birkaç tane atayım. İpim de bitti zaten.
Evet, şöyle şu şekilde bırakalım ve modelimize geçelim arkadaşlar. Evet. İlk pırpırıma ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Ve ikinci pırpırıma geçerek yuvamı yapıyorum. Ve geri dönüyorum. Bu şekilde. Buraya orta büyüklükte bir pırpır yapıyorum. Yanına küçük minik bir pırpır yapıyorum. Evet, minik pırpırımın tepesine düğümü atıyorum ve ilk yaptığım pırpırın büyüklüğünde pırpır yapıyorum. Ve yanına yine küçük minik pırpırımı yapıyorum. Tekrar onun tepesine batıyorum. Tekrar büyük pırpırımı yapıyorum. Tekrar minik pırpırımı yapıyorum. Minik pırpırın tepesine batıyorum arkadaşlar. Ve buraya üç tane aynı büyüklükte pırpırımı yapacağım. Evet. üç tane pırpırımı yaptım. Ve bir aşağıdaki minik pırpırıma yuvaya inerek şöyle ayarlıyorum. Pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir aşağıdakine iniyorum.
Evet, şu şekilde tekrar hemen yuvama inerek pırpırımı yapıyorum. Evet, şu şekilde. Şuradaki fazlalık ipimizi keselim. Buna zarar vermesin. Evet. İpimi ayarlayayım. Ve pırpırıma geçiyorum. Mavi pırpırıma arada bir zürafa şeklinde bir boşluk bırakıyorum. Tekrar yanındaki pırpırıma geçiyorum. Bir zürafa yapıyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar. Tekrar buraya yandaki yaptığım gibi büyük pırpırımı yaptım ve yanına minik pırpırımı yapıyorum. Tekrar ipim dolaştı. Evet, küçük pırpırımın tepesine düğüm attım arkadaşlar. Tekrar büyük pırpırımı yaptım ve yanına küçük pırpırımı yapıyorum ve tepesine düğümü atıyorum. Evet. Yanına küçük pırpırımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç tane pırpırımız olacak ve sonuncu küçük pırpırımızın tepesine batarak buraya üç tane pırpırımızı yapıyoruz. Aynı büyüklükte yapmaya çalışıyoruz. Düzgün güzel olsun diye. Evet. Aşağıya iniyorum. Ve şöyle elimle tutarak pırpırımı ayarlıyorum arkadaşlar. Tekrar aşağıdaki yuvama iniyorum ve ayarlıyorum. Son yuvama inerek Evet arkadaşlar. Tekrar yanındaki mavi pırpırıma geçiyorum. Arada bir zürafa şeklinde boşluk bırakıyorum ve yanındakine geçerek zürafa yapıyorum ve geri dönüyorum. Aynı işlemi buna da yapacağım. üç tane olacak ve döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğerini de yaptım, tamamladım. Modelim çamdal diye de geçiyor. Evet, modelim çok güzel oldu arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.